Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine bir kış ayında dışarıda bayağı bir kar yağıyor. Aracımız <clears throat> az önce abiler gitti. Ee, ailecek gelmişler, hem gezelim hem de aracımızı yaptıralım diye, sırf bizim için. Aracımız Renault dokuz Spring arkadaşlar. doksan altı model. Ee, şöyle gösterelim. doksan altı model Spring. Aracımızın kilometre halatı içinde kırıldığı için, yani kilometre halatının ucu içinde kırıldığı için e, kilometre halatı tam yerine oturmuyor ve çalışmıyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bize gelmiş. Hatta ve hatta şöyle bir e, sorun olmuş. Şanzımanda yağ kaçakları varmış. Şanzıman yağ kaçakları yapıldıktan sonra bu hale gelmiş. Yoksa sağlammış. Tahminime göre de biraz muhabbet ettik. E, tahminime göre şanzıman aşağı alınırken halat çıkmadı. Bana göre kırıldı. E, muhtemelen ustamız biraz e, uğraştı mı uğraşmadı mı bilmiyorum, veyahut da unutmuş da olabilir. Geri toplamış, o şekilde takmış. Şimdi e, halatı falan bir bahsedelim içeriden. Şimdi halatımız burada. Bakın halatı şuradan kırılmış. Bunun halatın devamı var. Kırık parçası içeride arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Renault dokuz Spring'lerde veyahut da Renault dokuzlarda, Optima'larda, on dokuzlarda, bu tarz arabalarda arkadaşlar şanzımanı sökmüş olsanız dahi arkasından vurup da çıkartabileceğiniz bir yer yok. Şanzımanı söktüğünüz zaman da ee, yine aynı şekilde bizim daha önceki kanallarımızdaki videolardaki gibi e, kılavuz filan sallayarak e, yerinden oynatıp bu şekilde çıkartıyoruz. Başka türlü olmuyor. E, yani yeri aşağı alsanız bile bu şekilde çıkıyor. Bu arabalar farklı. Şimdi e, kılavuzumuzu, bizdeki kılavuz kırıldığı için komşudan bir kılavuz almaya gönderdik. Kılavuz gelsin. Kılavuzunu açacağız. Civatamızı sallayacağız. Kırık parçayı içinden inşallah çıkartacağız. Ee, içindeki kilometre plastiği var arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde e, karesi falan belli olmuyor. O da ezilmiş bayağı bir. Yani ezildiği için zaten şu halat yerine geçmiyor. Onu filan değiştireceğiz şanzımanı sökmeden. İlk önce kırık parçadan başlayacağız. Kırık parçayı çıkardıktan sonra e, içindeki plastiği de değiştirip kilometreyi sağlama alacağız. Ha, çalışıyor mu? Çalışıyor. Ora e, şu anda halen dönüyor içi ama halatın girebileceği nokta yok.
Arkadaşlar kılavuzumuzu açtık. İçindeki kırık parçayı çıkarttık tabii ki. Bu şekilde. İçindeki kırık parça. İçindeki plastiğe zarar verdiği için e, şimdi içindeki plastiği de değiştireceğiz. E, burada şansımız yaver gitti. Yine de şanzımanı sökmüyorum arkadaşlar. Bakın. Ben şanzımanı sökmeden hallediyorum. Kırık parçayı çıkartıyorum. Şu içindeki e, plastik var. Kilometre dişlisinin e, geçen kilometreyi sayan şu halatın ucunun girdiği plastik var arkadaşlar. O plastiği biz e, sökmeden bu şekilde, yani şanzımanı tamamıyla aşağı almadan, yani şanzımanı falan her şeyi üstünde almadan e, onu da söküyoruz, onu da takıyoruz arkadaşlar. Yani boşu boşuna şöyle söyleyeyim. En kötü bir buçuk iki bin liralık masraftan sizleri kurtarıyoruz arkadaşlar. Aracımızı bitirdik arkadaşlar. Araç sahibiyle şu anda kilometremiz çalışıyor. Araç sahibiyle yollar biraz e, bugün de bayağı bir kar yağdı. İşimiz güzel gitti. Hızlı bir şekilde yaptık. Abim hemen yolcu edeceğiz. Kilometremiz çalışıyor. Sıkıntısız, titreme falan yok. Normal bir şekilde. Fazla da basamıyor arkadaşlar. Çünkü kar yaklaşık bir dört beş santime ulaştı. <coughs> Var mı abi eklemek istediğin bir şey?
Ustam e, seni gördüm, çok mutlu oldum. Özellikle beş yüz kilometrelik yoldan seni görmek için geldim. E, buradan da şanzımanı sökemeden bunu yapamayız diyen ustalara selam söylüyorum. Elin ayağına sağlık.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada işte videonun başında da biraz bahsettiğim gibi arkadaşlar, ee, abimin geldiği noktada e, bayağı bir usta gezmiş. Kafaya takmış yani. beş altı tane usta gezmiş. Ustaların hiçbiri bu iş sökülmeden, şanzıman aşağı inmeden hiçbir şekilde <coughs> kırık halat çıkmaz demişler. Biz kırık halat halatı çıkartma bir yana içindeki plastiğe kadar şanzımanı dağıtmadan söküyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde halatımızı da yaptık. Abimize şimdiden hayırlı yolculuklar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.